Bayramınız mübarek olsun. Allah kolaylık versin. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı mesai. Hoş geldiniz. İyi olur. Var mı? Hayırlı bayramlar. İkiniz de fındıkçısınız. <laughs> Allah kolaylık versin. Hayırlı bayramlar. Beyefendi, sizin isminizi alamadık biz. Burada bir beyefendi daha var. İki çocuk mu var?
Evet efendim.
Bir tane daha verir misiniz? Allah!
Sevinde.
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah kazadan beladan kurtarsın. Bunlar üst üste geldi ha. Bir önceki araba da orada. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler. Hayırlı yolculuk. Nereye? Allah kabul etsin. Allah cennette kavuştursun. Şükürler olsun. Hem trafik denetimi yapıyoruz hem de arkadaşlarımız neler yapıyor bunları görüyoruz. Allah bayrama sağ salim huzurla ulaşmayı nasip etsin. Nice bayramlara inşallah. Şu senin. Şu senin.
Teşekkür et.
Bak bunda.
Teşekkür ederiz.
Bak bakalım bu trafik oyunu.
Süleyman dede.
Bu da senin. Maşallah. Bu da senin.
Al bakayım onu da.
Senin ismin ne?
Özmen.
Senin?
Egemen.
Egemen.
Oy, Allah bağışlasın. Nice bayramlara sağlıkla inşallah.
Çok teşekkürler size de cümleten.
Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar. Güvenli. Maşallah. Gençler arkada.
Vallahi ilk arabamızı aldık.
Gençler önde, büyükler arkada.
İlk arabamızı aldık. Hemen çocuğa ehliyeti aldık. Yola çıktık vallahi.
Bu ilk araba mı?
İlk arabamız.
Hadi bakalım, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah kazasız belasız yolculuklarını açık etsin.
Gençlere yol vermek.
Şöyle ufak hediyelerimiz var.
Amin hepimize.
Şunları şuraya verelim. Fotoğrafı da.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Allah'a emanet.
Bayramınız mübarek olsun bu arada.
Hepimizin bayramı mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Allah hayırlı bayramlar nasip etsin inşallah.
Amin hepimize.
Allah kazasız belasız gitmek nasip etsin. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız maşallah? Nereden nereye? Kastamonu neresine gidiyorsun?
Cide.
Cide maşallah. Çok da güzel bir yer.
Evet.
Arabayı da verelim. Hadi bakalım. Allah hayırlı yolculuk nasip etsin.
Teşekkür ederiz.
Güle güle gidin, güle güle gelin inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun.
Sağlıkla.
Allah sağlık versin.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun.
Devam et ya. Dur. Şu teyzeyi bir göreyim. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükürler olsun.
Bayramınız mübarek. Oh maşallah.
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun. Allah kazasız belasız yolculuk nasip etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ ol.
Allah yardımcınız olsun.
Ne tarafa doğru?
Adapazarı Allah'a
Adapazarı.
Hadi bakalım. Allah hayırlı bayramlar.
Hendek.
Ne var, memleket orası mı?
Eyvallah.
Evet.
Evet orası.
Ha? Siz nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun.
Çocukları almaya geldik buraya.
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Allah nice bayramlara ulaştırsın inşallah.
Amin cümlemizi inşallah.
Amin amin.
Oğlunuz mu?
Eş.
Eşim, oğlum, eşim, gelinim, oğlum, torunlarım.
Eşiniz ha? Pardon. Gelinin, torunların oğlun.
Oğlum, evet.
Allah nice bayramlara ulaştırsın inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çocuklarımıza. Ne diyorsun? Bebek istiyor musun? Bunları da şöyle.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Zeynep sen de
Bunları çok dışarı çıkarmayın. Bunlar nazara gelir.
Sağ olun.
<laughs> Allah'a
Sağ olun.
Allah razı olsun.
emanet olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Kazasız belasız. Hayırlı bayramlar.
Amin amin.
Bayramınız mübarek olsun.
230 kilometrelik TEM, D100, D130 karayollarımızda 110 ekibimiz, 39 Şahin unsurumuz, 8 yaya personelimiz olmak üzere 267 personelimizle görev aldık. 24 saat esasına göre görevimizi yapıyoruz. Şu an için trafiğimiz akıcı, herhangi bir olumsuzluğumuz yok, kazamız da yok sayın.
Normal trafik günlerine göre artışımız yüzde kaç?
%40 üzerinde şu anda ana yol güzergahlarda artışımız var Sayın Bakanım.
Hı.
Yavaş yavaş saat 1 itibariyle trafiğimiz artmaya başlar sayın.
Öyle mi?
Evet.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun sayın.
Allah yardımcımız olsun. Herhangi bir kazamız yok.
Şu an yok efendim.
Hadi bakalım. Kaç yerde uygulama yapıyoruz?
Tüm bölgemizde yapıyoruz. Yaklaşık 2 kilometreye bir ekibimiz düşüyor.
Hı.
O şekilde uygulamalarımızı yapıyoruz. Kavşaklarda yapıyoruz. Ve yolda kalan ya da kaza yapan araçların seri şekilde kaldırılması için de tüm kavşaklara çekicileri yerleştirdik Sayın Bakanım.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Evet kıymetli arkadaşlar, biz bayrama daha giriyoruz. Cenab-ı Allah milletimize nice bayramlar nasip etsin, huzur içerisinde, afiyet içerisinde. Bu bayrama girerken önce afetzedelerimize hayırlı bayramlar diliyorum. Allah bir sonraki bayramlarda inşallah evlerinde olmayı, sıcak yuvalarında olmayı nasip eder. Hem Türkiye'nin birçok noktasında trafik denetimleri yapılıyor, hem de bayram konusunda özellikle gerek trafik ekiplerimiz, emniyet ekiplerimiz, gerekse de jandarma ekiplerimiz bayram yoğunluklarının trafik kazasına dönüşmemesine ve dikkatli ve güvenli sürüşün sağlanmasına, gerekli tüm tedbirlerin alınmasına yönelik adımlarını atıyorlar. Yaklaşık 90
Bir arka sayfada Sayın Bakan.
yaklaşık 99.245 personelimiz bayram boyunca görev yapacaklar. Aynı zamanda hem helikopterle havadan trafik denetimlerimiz devam edecek, hem aynı zamanda drone'la denetimlerimiz devam edecek. Yine biraz önce Sayın Müdürümüzün söylediği gibi özellikle belli aralıklarla ekiplerimiz görevlendirildi ve görevlendirilen ekipler sürekli ve yoğunluklu trafik kazalarını engellemek için denetimleri gerçekleştirecekler. Bu denetimler trafik cezası yazmak için yapılan denetimler değil. Tam tersi, bunlar rehberlik yapabilmek için ölümlerin belki de Allah korusun en önemli sebeplerinden birisi olan, en yüksek sebeplerinden birisi olan süratin azaltılabilmesi için, aynı zamanda da bir farkındalık oluşturabilmek için yapılan denetimlerdir. Geçtiğimiz bayramlarda şükürler olsun ölümleri azalttık. İnşallah bu bayramda da bu konuda bu trafik kazalarının, aynı zamanda yaralanmaların, aynı zamanda trafik kazalarından kaynaklanan ölümlerin azaltılması hususunda gerekli tüm tedbirleri aldık ve almaya devam edeceğiz. Burada yapılması gereken en önemli meselelerden bir tanesi sürücüler özellikle aileleriyle, yakınlarıyla veya tek başlarında yola çıkarken yapmaları gereken çıktıkları andan evden vardıkları ana kadar o güzergahın tamamının aslında bir kendilerine ait planlamalarını yapmaları gerekir. En kritik zaman dilimi son bir saat, son 1,5 saattir. Yani varacağı noktaya aman geldim, aman biraz daha hızlı gideyim diye bir anlayış içerisinde olunursa şunu ifade etmek lazım ki bu kazalarla ilgili maalesef hepimizi acıtan, hepimizi üzen olaylarla karşılaşıyoruz. Yine mola noktalarımız var bütün illerde ve bu mola noktalarında hem bir takım eğitimler veriliyor hem de sürücünün dinlenmesi sağlanıyor. Bu açıdan bütün bayram boyunca trafik ekiplerimiz hem emniyet hem de jandarma yollardadır. Ayın 14'ünden itibaren başladık. Esas itibariyle okullar tatil olunca bir planlama dahilinde başladık. Ve bugün Cuma günü, yani dün akşam itibariyle Bugün Cuma günü, Cumartesi günü, Pazar günü ve Pazartesi günü inşallah buradaki denetimlerimiz bütün Türkiye'de devam edecek. Özellikle emniyet kemerine vatandaşlarımızın riayet etmelerini çok arzu ediyoruz. Cep telefonuyla konuşmamalarını çok arzu ediyoruz. Çocuklarımızın ön koltukta oturmamalarını ve arka koltukta da emniyet kemeri kullanılmasını arzu ediyoruz. Elbette ki hız limitlerine, sürat limitlerine uymaları gerekir. Biliyorsunuz geçen yıl biz özellikle otoyollarda, otobanlarda hız limitleri ve sürat limitleri konusunda uzun zamandır beklenti içinde olunan meselede bir adım atmış idik. Yani ortalama süratle gidildiği zaman herhangi bir problem olmayacağını düşünüyoruz. Yollarımız iyi, arabalar bu konuda hız limitlerine riayet edilirse inşallah yakınlarımızı üzen, ülkemizi üzen, milletimizi üzen haberlerle karşılaşmayız. Bu sorumluluğu hep beraber taşıyacağımıza inanıyorum. Dönüşte aynı tedbirler devam edecek. Tabii bayram tatiliyle okul tatilini birleştirenler de oldu. Yani tatili uzun erimli, uzun süreli yapanlar da oldu. Biz onun için okul tatilinden başladık. Bayram tatilinin sonuna kadar da yani 14'ü ile 24'ü arasında bu bütün tedbirleri alabilecek bir planlamayı gerçekleştirdik. Bayram tatilinin kısmen biraz daha kısa olması ve okul tatiliyle beraber yaygınlaşması sebebiyle diğer bayramlara nazaran yoğunluk biraz daha az ama genel güzergahlardaki yoğunluklarımız %40 ile %50 arasında şu anda normal günlere göre artmış durumdadır. Bu da bizim yönetebileceğimiz, çok rahat bir şekilde de idare edebileceğimiz bir yoğunluk.
Bayram tadında bayram tatili.
İnşallah herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kazasız, belasız, herkesin sevdikleriyle kucaklaşabileceği bir bayram tatili diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Size de hayırlı bayramlar diliyorum.